Döndüğünde istediğin cevapları alacaksın.
Başım.
Ben çok özür dilerim Eda. İnan ne yaptığımı bilmiyordum. Bu beni affettirir mi bilmiyorum ama gerçekten çok sarhoştum.
Lütfen bunun için özür dileme. Yaşadığım en güzel doğum günüydü.
Ha?
Bravo. Bravo. Bravo.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Demek İtalya'nın ilk 10 şirketinden biriyle ortak olacağız.
İtalyanlar çetin cevizdir. Dikkatli olmak lazımdır.
Bu ortaklık anlaşmasını tek şartla kabul ettik.
Öyle mi? <laughs> Neymiş o?
Şirketin %51'inin bize ait olması.
Nasıl?
Evet, aksi halde bu iş olmazdı.
Yeah. Ne diyelim? Hayırlı uğurlu olsun.
Harika bir iş çıkardın.
Teşekkür ederim. Bir yemeği hak ettim yani.
Öyle mutluyum ki içim içime sığmıyor. Her saniye onu düşünüyorum. Gözüm hep telefonda. Döndüğümüzden beri aramadı diye meraktan ölüyorum.
İş adamı değil mi? Çok meşgul olmalı.
Evet ama akşama kadar aramazsa dayanamayıp ben arayacağım.
Anlaşıldı. Bu Hakkı denen adam yakında senin aklını da alacak.
Yakında mı? Aldı bile. <laughs>
Harun, ben düşündüğün kişi değilim belki de.
Bu da ne demek?
Sana bazı yalanlar söyledim.
Yalanlar mı?
Evet. Of, çok utanıyorum. Beni ilk kez eve bıraktığın günü hatırladın mı?
Evet.
Ben orada oturmuyorum. Basit bir mahallede, basit bir evde yaşıyoruz. Kardeşlerim benim aldığım maaş sayesinde okuyor. Babam da makine mühendisi değil. Küçük bir tamirhanesi olan basit bir motor ustası.
Neden böyle bir şey yaptın?
Bilmiyorum. Belki de şirkette hor görülmekten, küçük düşürülmekten korktum. Belki de aradaki uçurumun kariyerimi etkileyebileceğini düşündüm. Ne bileyim işte. Kimse bu yalanı fark etmeyecekti. Ama sonra seninle tanışınca ve yakınlaşınca ne kadar aptalca bir şey yaptığımı anladım. Ama artık çok geçti. Yani evlilik teklifi yaptığı insan böyle biri işte. Hayatından, ailesinden, mahallesinden utanan biri. Bu yüzden sana çok istememe rağmen evet diyemedim. Evet, evet, evet diye binlerce kez haykıramadım. Gerçi öğrenseydim belki de... Bir şeyler söyle Harun. İstersen beni aşağıla, bağır çağır ama lütfen bir şeyler söyle. Ya ben böyle bir aileden kız almam de. Yaptığım evlenme teklifini unut de. Her şeye razıyım ama lütfen konuş benimle. Anlıyorum. Haklısın. Tamam. Tamam. Yarın şirketten ayrılacağım. Buna rağmen benimle evlenmeyi hala istiyor musun Harun?